Herkese merhaba, ben İsmail. Bu video girişimcilikle alakalı. Bana sosyal medyadan en fazla gelen soru, abi bir fikrim var, bunu nasıl işe dönüştüreceğim sorusu. İşte bu videoda bu soruya, yani fikirden girişime nasıl geçildiğine oldukça bilimsel bir şekilde yaklaşacağım. Ve size disiplinli girişimcilik adında bir metottan bahsedeceğim. Yanımda kitabı da olan bu metot, MIT Girişimcilik Merkezi'nin yöneticisi olan Bill Aulet tarafından geliştirilmiş ve ben de bu eğitimi 2015 yılında MIT'de kendisinden almıştım. İşte bugün size bu 24 adımlı metottan ve bunu kendi fikrinize nasıl uygulayabileceğinizden bahsedeceğim. Küçük bir notla başlayayım. Bu videoda bahsedeceğim girişimcilik inovasyon bazlı girişimcilik. Yani yeni bir fikri, yeni bir iş modelini veya yeni bir buluşu hayata geçirmeye çalışan ve birçok insanın hayatına dokunmayı planlayan girişimlerden bahsediyorum. Modele geçmeden önce son bir şeyden daha bahsedeceğim. O da girişimcinin, yani senin bu işteki rolü. İnovasyon bazlı girişimde iki tane faktör var. Bunlardan bir tanesi buluş, icat, iş modeli neyse o. Bir diğeri de işin ticarileştirilmesi. Biraz sonra modelde de göreceğin üzere girişimcinin işi ticarileştirmek olduğu için öncelikle müşteriden işe başlayacağız. Hazırsan disiplinli girişimcilik modeline başlayalım. Disiplinli girişimcilik şu anda ekranda gördüğün 24 aşamadan oluşuyor. Benim görüştüğüm genç girişimlerin büyük çoğunluğu fikirleri oluştuğunda ve hayata çıktığında nasıl çok fazla insana ulaşacağından, onların bundan nasıl faydalanacaklarından bahsediyorlar. Ama arkadaşlar iş o kadar kolay değil. Fikir çalıştığında çok güzel olacak. Evet, bu çok güzel ama o fikir nasıl çalışacak? İşte disiplinli girişimcilik tamamen bununla alakalı. Bebek adımlarıyla emekleyerek fikrinizi girişime nasıl dönüştüreceğinizden bahsediyor. Daha fazla zaman kaybetmeyelim ve başlayalım. Birinci aşama: pazarı inceleme ve segmentlere bölme. Bu aşamada yaratmayı planladığımız ürün veya hizmetin kimlere hitap edebileceğini düşünüyoruz. Bunlar en mantıklı olandan en çılgın olana kadar gidebilir. Muhtemelen sizin yaratacağınız ürün de birden fazla potansiyel müşteri segmentine hitap ediyor olacak. Burada amacımız bütün potansiyel segmentleri çıkartabilmek. Mesela en basitinden yaptığınız ders çalışmalarını kaydedebileceğiniz bir mobil uygulamadan bahsediyor olalım. Bu uygulama üniversite öğrencilerine hitap ediyor olabilir, lise öğrencilerine hitap ediyor olabilir, ortaokul öğrencilerine hitap ediyor olabilir, öğrencilerin ailesine hitap ediyor olabilir veya okullara hitap ediyor olabilir. Bunların hepsi aynı uygulamanın hizmet edebileceği farklı segmentler. Siz de kendi ürününüz veya hizmetiniz için potansiyel pazar segmentlerinin neler olduğunu bir kağıda yazın ve mümkünse bunların büyüklüklerini detaylandırmaya başlayın. Bu farklı pazar segmentlerini yazdıktan sonra İkinci aşamamız taarruz pazarımızı bulmak. Birinci aşamada bulduğumuz pazar segmentlerinin içerisinden bir tanesini seçeceğiz ve sadece ona odaklanacağız. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü gidebileceğimiz pazar segmentleri içerisinde ürünümüzü veya hizmetimizi almaya daha hevesli olan mutlaka bir tanesi var. Ve ona odaklandığımız noktada kaynaklarımızı ve mesajımızı onun için düzenleyebiliriz. Eğer herhangi bir tanesine odaklanmazsak muhtemelen amacımıza ulaşmamız oldukça zor olacak. O yüzden bu aşamada birinci aşamada belirlemiş olduğumuz pazar segmentlerinden bir tanesini seçiyoruz. Mesela mobil uygulamamız için ders çalışma programının en sıkı olduğu dönemler orta son ve lise son, yani sınava hazırlık dönemleri. Ondan dolayı ben olsam taarruz pazarı olarak muhtemelen sadece lise son sınıf öğrencilerini seçerdim. Çünkü onların problemi orta son sınıf öğrencilerinden de daha büyük. Gelelim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşama son kullanıcı profili belirlemekten geçiyor. Bu da şu demek, bizim ürünümüzü veya hizmetimizi kullanacak olan kişi kim? Yaşı ne? Cinsiyeti ne? Hobileri ne? Neyle uğraşıyor? Burada genel bir profil çıkarmaya çalışıyoruz. Biz burada lise son sınıf öğrencileri dediğimiz için 17 yaşında erkek veya kız lise son sınıfa giden kişiler olarak tanımlayabiliriz. Biraz önce çok daha geniş işte bütün öğrenciler için bir uygulamadan bahsederken şu anda 17 yaşında kişiler için uygulamadan bahsediyoruz. Buraya geldiğimizde biz buradaki detaylandırmayı ne kadar sıkılaştırırsak o müşteri kitlesine son noktada ulaşmamız ve onu test etmemiz o kadar kolay olacak. Biraz sonra göreceksiniz. Gelelim dördüncü aşamaya. Dördüncü aşamanın adı toplam pazar büyüklüğü. Tabii biz şu anda sadece seçtiğimiz taarruz pazarı için bunu belirleyeceğiz. Ve bunun da amacı seçtiğimiz taarruz pazarının yeterince büyük olup olmadığını anlayabilmek. Burada çok kaba hesaplar yapacağız. Ben yine kendi örneğimden gideyim. Türkiye'de her yıl kabaca 1,5 milyon öğrenci üniversite sınavına giriyor. Eğer herkes bu uygulamayı kullanıyor olsaydı 1,5 milyon kişi kullanıyor olacak. Ve uygulamamızın da 100 lira olduğunu varsayalım. Bu örnek için toplam pazar büyüklüğü 1,5 milyon çarpı 100'den 150 milyon TL bölü yıl. Sizin hedefinize göre bu rakamın ne olması gerektiği muhtemelen değişir. Ama biz toplam pazar büyüklüğüne baktığımız için bizim ilgilenebileceğimiz bir işe dönüşebilmesi için bunun yılda en az 10 milyon TL olması lazım bu rakam. Eğer 10 milyon TL'den daha düşük bir rakam bulursanız geriye dönün ve taarruz pazarınızı değiştirin. Pazar büyüklüğünde tutmayan bir tane örnek de vereyim. Diyelim ki biz ikinci aşamada taarruz pazarı olarak tıp öğrencilerini seçmiştik. Çünkü onlar da yoğun bir ders çalışma sürecinden geçiyorlar. Ve onun pazar büyüklüğüne bakalım. Türkiye'de kabaca yılda 2000 tane tıp öğrencisi olduğunu varsayalım. Tıp 6 yıl sürdüğü için 2000 çarpı 6'dan muhtemelen bizim potansiyel pazarımızda 12.000 tane tıp okuyan öğrenci var. 12.000 kişi çarpı 100 liradan 1.2 milyon TL ediyor. Yani ben bu pazarın tamamını domine ettiğim durumda bile sadece 1.2 milyon TL para kazanabiliyorum. Ondan dolayı bu düşük bir hedef. Eğer sizin hedefiniz bu değerin altındaysa lütfen geri dönün ve taarruz pazarınızı değiştirin. Daha farklı, daha geniş bir kitle bulun. Şimdi hedeflediğimiz taarruz pazarının doğru olduğunu teyit ettikten sonra daha da detaya iniyoruz ve 5. aşamada personamızı yaratıyoruz. Yani 3. aşamada bir son kullanıcıdan bahsetmiştik. Şu anda 5. aşamada tek bir kişiden bahsedeceğiz. Personayı tanımlarken seçtiğiniz kişinin hikayesi ne, hedefleri ne, problemleri ne, çözmeye çalıştığı şeyler ne, ihtiyacı ne, zamanını nerede geçiriyor? Bu tip detayları bulmanız gerekiyor. Muhtemelen çevrenizde olan ve üniversite sınavına hazırlanan ve sizin hedeflemeyi planladığınız kitlede olan bir kişiden bahsedeceğiz. Mesela o kişinin adı Ali Can olacak. Belli bir takım tutuyor olacak. Belli oyunlar oynuyor olacak. Günde 2 saatini Instagram'da geçiriyor olacak. Geldiğimiz noktayı gördüğünüzü tahmin ediyorum. Çok geniş bir kitleden şu an tek bir kişiye indik. Biz tek bir kişi detayına indiğimizde o kişiyi nasıl hedefleyebileceğimizi bulmak veya onun neden etkileneceğini bulmak çok daha kolay. Ve zaten amacımız da ürünümüzü veya hizmetimizi kullanmak isteyen kitleyi bulup bizim ürünümüzü onu kullandırmayı sağlamak. 6. aşama yaşam döngüsü. 5. aşamada bulduğumuz personanın, yani o kişinin bizim ürünümüzle olan hikayesine bakıyoruz. Bizim ürünümüzü veya hizmetimizi nereden duydu? Nasıl ulaştı? Kime sordu? Kimden teyit etti? Nereye girdi, arattı? Almak için nasıl bir araç kullandı? Ne yaptı? Nasıl aldı? Nasıl memnun kaldı? Başkalarına nasıl anlatacak? Ve bizden nasıl destek alacak gibi konulara bakıyoruz. Bunları düşünüyor olmamızın sebebi ileriki aşamalarda gerçekten ürünü tasarlama noktasına geldiğimizde belli fonksiyonların veya belli şeylerin alt planda hazır olmasını sağlamak. 7. aşama genel ürün tanımı. Şu anda aslında ortada olmayan bir ürün için bir tane broşür hazırlıyoruz ve bu broşürün içerisinde ürünümüzün neler yaptığından ve müşterimize nasıl fayda sağlayacağından bahsediyoruz. Şu an artık kime hitap ettiğimizi biliyoruz ve onun problemlerini de biliyoruz. Ondan dolayı bu ürünün neyi başarması gerektiğini de bir noktada biliyoruz. Bu arada bu aşama oldukça kritik ve Amazon'da bile kullanılan bir aşama. Eğer Amazon'da çalışıyorsanız ve yeni bir ürün, yeni bir hizmet, yeni bir servis ortaya çıkarmak için çalışmak istiyorsanız öncelikle o hizmet ortaya çıktığında gazetelerin yazacağı gazete küpürünü yazmanız isteniyor. Bu sayede siz aslında insanlar bunu okuduğunda neden heyecanlanacaklarından yola çıkarak işe başlıyorsunuz ve sonrasında ürünü tasarlamaya başlıyorsunuz. Ondan dolayı bu aşamaya azami önem göstermenizi tavsiye ediyorum. 8. aşama değeri sayıya dök. Yani biz personamız için bir değer yaratıyoruz sonuçta.
Ama bu değeri sayıya dökmemiz gerekiyor. %20 daha hızlı işini tamamlıyorsun. Her işlemde 5 dakika kazanıyorsun gibi bizim sayısal bir değer vermemiz gerekiyor. Mesela örnek ders çalışma uygulamamız için şunu diyebiliriz. Her seferinde doğru dersi çalışmanı sağlayarak senin haftada 1 saat kazanmanı sağlıyoruz. Her ürün veya hizmet için bu hesap farklı olacağından dolayı doğru bir yönlendirme yapmam mümkün olmayabilir. Ama amacımız müşterimizin aldığı bir noktada sayıya dökebilmek. Bunu da yaptıktan sonra müşterilere gitmeye hazırız. 9. aşama bulduğumuz personaya benzer 10 kişi daha bulmak. Ve o gerçek 10 kişiyi telefonla arayıp yüz yüze görüşüp onlara bu üründen bahsetmek ve onların ürünle ilgili görüşlerini almak. Burada yaptığımız şey bu noktaya gelene kadar bulmuş olduğumuz verilerin, çıkardığımız şeylerin doğruluğunu teyit etmek. Çünkü bu aşamadaki 10 kişiye ulaştığımda onların ilgisini çekmiyorsa doğru yolda gitmiyorum demektir. Geriye dönüp bir şeyleri değiştirerek ilerlemem gerekiyor. Lütfen bu aşamayı pas geçmeyin. İnsanları aramaktan utanmayın, sıkılmayın. Çünkü en yakında bulabileceğiniz 10 kişiye ulaşmaktan sıkılıyorsanız daha sonrasında pazara çıktığınızda ulaşmanız gerekecek olan yüzlerce, binlerce, milyonlarca kişiden çok daha fazla sıkılırsınız. Ve unutmayın, girişimcinin görevi işin ticarileştirilme boyutu. Ondan dolayı işin satış tarafında olmaktan çekinmeyin lütfen. 10. aşama özünü tarif et. Burada amacımız bizim hangi işi rakiplerimizden farklı yaptığımızı göstermek, bizim farklılaştığımız noktayı bulmak. Biz neyi daha farklı yapacağız da rakiplerimizin önüne geçeceğiz ve insanların bizi tercih etmesini sağlayacağız. Başkalarının kopyalamasının zor olacağı özelliğimiz ne olacak? Bunu bulduktan sonra 11. aşamada rekabeti listeliyoruz. Burada amacımız şu. Bizim personamızın ve 9. aşamada bulduğumuz 10 kişinin bu problemle ilgili en büyük öncelikleri neler? En büyük iki önceliğe ihtiyacımız var. Bu iki önceliğin bir tanesini yatay eksene, bir tanesini de dikey eksene yerleştiriyoruz. Bizim amacımız bizim sunmayı planladığımız ürünün sağ üst köşede, yani hem birinci öncelikte hem de ikinci öncelikte en iyi hizmeti veriyor olması. Ve rakipleri de diğer yerlere yerleştiriyoruz. Eğer bu noktada sizin ürününüz bulduğunuz kişilerin birinci ve ikinci önceliklerinde üst sıraya yerleşmiyorsa ya müşteri kitlenizi değiştireceksiniz ya ürününüzü değiştireceksiniz demek. 12. aşamaya kadar geldin. Eğer disiplinli girişimciliği projende uygulamak istiyorsan ve bununla ilgili biraz yardıma ihtiyacın varsa ekranda yer alan ve açıklamalarda yer alan linkten tıklayarak benimle bu konu üzerinde birebir çalışabileceğimiz 1 veya 2 saatlik bir seans satın alabilirsin. 12. aşama müşterinin karar mekanizması. Burada bulmaya çalıştığımız şey bu müşteri satın alma kararını nasıl verecek?
Benim biraz önceki örneğimde bahsettiğim gibi bu bir uygulama ve kendisi tek başına mı alacak ya da ailesi mi alacak ya da siz B2B bir iş yapıyorsunuz ve bir şirkete satıyorsunuz. Şirkette bunu kullanacak olan kişiyle satın alacak olan kişi farklı olabilir. Onların iç süreçleri nasıl işliyor? Kullanacak olan kişi satın alacak kişiye bunu nasıl bildiriyor? Bunları anlamaktan geçiyor. O yüzden 9. aşamada konuştuğumuz o 10 kişiden aldığımız bilgiler bizim için azami öneme sahip. Çünkü ben onların kullanmasını istiyorum ama bu ürünü satın alan kişi veya buna karar veren kişi çok daha farklı birisi ise aynı zamanda onunla ilgili de çalışmam gerekiyor. İşte bu da bizi 13. aşamaya getiriyor. Satın alma süreci. Bu satın alma sürecinin nasıl olduğunu biraz daha detaylı kurgulamaya çalışıyorum. Mesela benim verdiğim örnekte uygulama 100 liraydı. 17 yaşında bir öğrencinin bu uygulamaya verecek 100 lirası olmayabilir. Ondan dolayı ailesinden onay alması gerekiyor olabilir. Peki bunu ailesine nasıl anlatacak? Benim uygulamamda onun için bir sayfa var mı? Veya ailesi bunun için para ödeyecek ama çocuğun App Store hesabında kredi kartı tanımlı değil. O zaman ne olacak? Belki o zaman ben bir internet sitesi ekleyeceğim ve o internet sitesinden satın alma yapacak ve uygulamaya bir kod girecek gibi daha işin daha küçük detaylarına inmeye başlıyoruz bu noktada. Artık işin daha güzel, pazarın ne kadar büyük olduğunu hesaplayacağımız noktalara geldik. 14. aşama pazarın diğer segmentlerindeki toplam pazar büyüklüğü ne kadar ona bakmak. Yani artık sadece o hedeflediğimiz taarruz pazarına bakmıyoruz. Artık daha geniş bir pazara bakıyoruz. Mesela benim biraz önce vermiş olduğum örneğe dönersek artık sadece lise son öğrencilerini değil, orta son öğrencilerini de, diğer lise öğrencilerini de, tıp öğrencilerini de veya diğer öğrencileri de kattığım daha geniş bir kitleye bakıyorum ve alabileceğim toplam pazar büyüklüğünü hesaplıyorum. 15. aşama iş modeli tasarımı. İş modelini daha önce duymamış olabilirsiniz. Aşağıya bir link bırakıyorum. Cheezio'nun içerisinde iş modeliyle alakalı bir şablon var. O şablondan bakabilirsiniz. İş modeline girdiğimizde aslında sadece bizim yarattığımız değere bakmıyoruz. Müşterimizin kim olduğuna, müşteri segmentlerimizin ne olduğuna, o müşteri segmentlerine hangi kanallar aracılığıyla ulaştığımıza, nasıl bir gelirimiz olduğuna, nasıl bir giderimiz olduğuna, müşterimize nasıl değer yarattığımıza ve bu değeri yaratırken kullandığımız partnerlerin ne olduğuna bakıyoruz. Daha şematik bir şekilde bütün sistemi kurgulamaya başlıyoruz. 16. aşamada da fiyatlama modelimizin nasıl olduğuna bakıyoruz. Yani bir kez mi ücret alacaksınız, aylık abonelik mi yapacaksınız, reklam geliriyle mi yaşayacaksınız veya farklı modeller mi izleyeceksiniz? Bu konunun detayı için benim daha önceden yayınladığım bir video var. Ona bakmanızı tavsiye ederim. Açıklamalardan o videoya ulaşabilirsiniz. 17. aşama ömür boyu gelir. İngilizce adıyla lifetime value. Peki bu nedir? Ömür boyu gelir bir müşterinin sizin hizmetinizi kullandığı toplam süre boyunca size ödediği ücrettir.
Benim biraz önce verdiğim uygulamada bu bir seferlik 100 liralık bir ücretti. Mesela Netflix'ten bahsediyorsak ortalama bir kullanıcı Netflix'e 30 lira veriyor ve Netflix'i 20 ay boyunca kullanıyorsa Netflix için o müşterinin toplam değeri, ömür boyu geliri 20 ay çarpı 30 liradan 600 liradır. Ömür boyu gelirin ne olduğunu belirlemek çok önemli. Çünkü ömür boyu gelirim benim bu müşteriden kazandığım toplam parayı ifade ediyor. Ve eğer ben büyüme odaklı bir şirketsem biraz sonra geleceğim müşteriyi edinme maliyetimi bu değere göre belirleyeceğim. Bu arada bu değeri bilmeniz ve hesaplayabiliyor olmanız kritik. Çünkü ileride bir noktada yatırım arayacaksanız muhtemelen yatırımcılar da sizden bu değeri biliyor olmanızı isteyeceklerdir. 18. aşama satış süreci. Aslında biraz önce tasarladığımız bütün her şeyi bir yerde harmanlıyoruz ve ben müşterime nasıl ulaşıyorum ona bakıyoruz. Benim örneğimde 17 yaşında Ali Can isimli birisinden bahsediyordum. Hangi uygulamaları kullandığını biliyorum. Instagram'da ne kadar zaman geçirdiğini biliyorum. Mesela ben bu uygulamayı satacak olsam muhtemelen onun en çok zaman geçirdiği ya Instagram üzerinden giderdim ya da okuluyla görüşüp okuluna bir indirim kuponu vesaire vererek uygulamayı denemelerini talep ederdim. Burada amacımız tek bir taneyi bulmak değil, satış süreçlerinin neler olabileceğini ve hangi kanalları o müşteriye giderken kullanacağımızı tespit etmek. Çünkü 19. aşama olan müşteriyi elde etme maliyetinde buna geliyoruz. Müşteriyi elde etme maliyeti de herhangi bir bana para ödeyen müşteriye ulaşmak için, o müşteriyi elde etmek için ben ne kadar para harcıyorum? Mesela ben ayda 1000 liralık reklam harcaması yapıyorum ve bunun karşılığında 100 kişi benim uygulamamı satın alıyorsa onları elde etme maliyetim 10 lira demek. Bu rakam bizim için çok kritik. Çünkü eğer siz bir software yapıyorsanız, yani bir uygulama yapıyorsunuz ve uygulamayı her bir kişiye sunmak için ilave bir masrafı yok. Benim uygulamam da o şekildeydi. O uygulamadan 100 lira elde ediyorum. Ve yeni bir müşteri elde etmek için 10 lira harcıyorum. 90 lira brüt kazancım var bu işte. Eğer ben çok hızlı büyüme isteyen bir şirketsem daha pahalı kanallara gidip daha fazla müşteri çekmeye çalışabilirim. Yani ben 99 lira harcayarak da birisini içeriye getirebiliyorsam ondan 100 lira aldığım için ondan 1 lira bile kazansam benim için kârdır diyerek böyle bir büyüme yoluna gidebilirim. Eğer Getir veya Banabi gibi uygulamalar kullanıyorsanız orada görüyorsunuzdur. İlk siparişinize 20 lira hediye. Çünkü biliyorlar ki eğer siz uygulamaya bir kez girerseniz müşteri elde etme maliyeti 20 lirayla sınırlı kalacak. Sizden 20 liradan fazla para kazandığı durumda o yine de kârda oluyor. Ve bu da yatırımcıların sorduğu temel sorulardan bir tanesi. Şimdi buraya kadar geldiğimizde biz pazarımızın ne olduğunu, pazarın neresine odaklanacağımızı, odaklanacağımız segmentteki kişilerin kimler olduğunu, Bunların nasıl karar süreçlerinden geçtiklerini, nasıl para harcadıklarını, benim bu sisteme göre nasıl bir iş modeli kurmam gerektiğini, kurduğum bu iş modeline göre nasıl fiyatlama yapmam gerektiğini ve yaptığım bu fiyatlamanın benim yeni müşteri elde etmek için artıda mı ekside mi olduğunu, yani benim için sürdürülebilir olup olmadığı noktasına kadar geldi. Ve buraya gelirken bunların büyük bir çoğunluğunu pazardan bir feedback almadan, geri dönüş almadan yaptık. Ondan dolayı 20. aşama bize bu konuda yardımcı olacak ve bizim daha sağlam temellere basmamızı sağlayacak bir aşama. 20. aşama yapmış olduğumuz varsayımları yazmaktan geçiyor. Bu varsayımlar neler olacak? Sizinki için tam bilmiyorum ama benim verdiğim örnekten devam edeyim. Tahmin ediyorum oradan anlayabilirsiniz. 1. Öğrenciler uygulamayı kullandıklarında daha verimli zaman geçirebiliyorlar. 2. İnsanlar bu uygulamaya 100 lira verir dedim. 3. İnsanlar Instagram reklamıyla bu uygulamayı alırlar dedim. Ve bunun gibi nokta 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 daha fazla çeşitli varsayımım var. 20. aşama bunları yazmaktan geçiyor. Ve 21. aşamada bu varsayımları test etmekten geçiyor. Yani uygulamamı belki resim olarak yapacağım, birisinin önüne koyacağım. Bu böyle böyle işine yarar mıydı diyeceğim. Ya da Instagram'da gideceğim, 10 liralık 100 liralık reklam vereceğim ve kaç kişinin o linki tıkladığına bakacağım gibi daha önceden yapmış olduğum varsayımların doğruluğunu test etmem gerekiyor. Bu aslında yalın girişimcilik denilen geniş bir girişimciliğe bakış açısının bir uygulaması. Eğer bu konuyla ilgileniyorsanız yalın girişimciliğe de göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu varsayımlarımı da test ettikten ve planımın doğruluğunu teyit ettikten sonra 22. aşama minimum çalışan ürünü yapmak. Bunun İngilizcesi Minimum Viable Business Product. Yani benim para alabileceğim ürünün en basit halini artık yapmam gerekiyor. Çünkü şimdiye kadar ben ürünü hiç yapmamıştım ve yaptığım bütün testler aslında sözlü konuşmalara veya ürünün belli örneklerinden oluşuyordu. Şu anda artık ürünün en basit halini yapacağım. Eğer bir uygulama ise gerçekten uygulamayı ben size kodlayın demiyorum. Çeşitli no code uygulamaları var. Orada basit olarak yapabilirsiniz. Ya da sketch uygulamaları var. Mesela uygulamanın sketch'ini yapabilirsiniz. Ama gerçek bir üründen bahsediyorsanız, fiziksel bir üründen bahsediyorsanız yapmanız gerekiyor. Size burada benim kendi hayatımdan bir örnekten bahsedeyim. Eşimin Fulik adında bir girişimi var. Ve Fulik defter ve ajanda yapıyor. Ve onların geleceği planlama ajandası adında bir ürünleri var. Bu geleceği planlama ajandasının içerisinde biz tasarlarken buna benzer aşamalardan geçtik ve ürünü bilgisayarda tasarladık. Sonrasında bunu yazdırdık ve insanlara gönderdik. Ve 5-6 kişiye bu ürünü kullandırarak ürünün onlara gerçekten istenen etkiyi yapıp yapmadığını test ettik ve sonrasında ona göre iyileştirme yaparak sonrasında ürünü baskıya aldık. Siz de ürünü bir şekilde bir minimum en düşük seviyede çalışır şeklini birilerine sunmanız gerekiyor. 23. aşama bu sunduğunuz ürünü test ettirmekten ve Gerçek bir validasyon almaktan geçiyor. 24. ve son aşamada şimdiye kadar plana koyduğumuz işleri hayata geçirmekten geçiyor. İş bu kadar kolay demek isterdim ancak değil. Biz bu 24 aşamada sizin girişiminiz için harcayacağınız eforun başarıya ulaşmasını maksimize etmek için çeşitli yollardan geçtik ve hızlı şekilde test etmenizi ve doğru yere odaklanmanızı sağlamak için çeşitli öneriler verdik. Ancak esas olay 24. adımdan sonra başlıyor. Bu işi alın terinizle ve paranızla veya yatırımcınızın parasıyla artık hayata geçirmeye başlayacaksınız. Muhtemelen ileriki noktalarda tekrar birkaç adım geriye döneceksiniz ve orada bir şeyleri değiştirerek tekrar yeni MVP'ler, yeni ürünler yapacaksınız. İnovasyon girişimciliği tamamen iterasyondan ve yeni versiyonunu yapmaktan geçiyor. Hiçbir zaman son ürüne ulaşamıyorsunuz. Size girişimcilik kolay demeyeceğim ama bana eğlenceli geliyor. Dünyaya yeni bir şeyler sunmak, insanlara fayda yaratmak ve onlar için düşünmek bana zevk veren konular. Eğer sizin için de böyleyse ben denemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmanız beni mutlu edecektir ve bu yılki hedefime ulaşmama yardımcı olacaktır. Eğer disiplinli girişimcilik yolculuğu senin hoşuna gittiyse ve projende uygulamak istiyorsan ekranda yer alan ve açıklamalarda yer alan linkten tıklayarak benimle bu konu üzerinde birebir çalışabileceğimiz 1 veya 2 saatlik bir seans satın alabilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.